Sosyal medyada paylaşılan bu fotoğraf kareleri insanın tüylerini diken diken ediyor. Nerede çekildiği bilinmeyen fotoğraflarda kocaman bir yılan bir naaşın etrafını sarmış vaziyette görünüyor. Bu durum akıllara namaz ile ilgili hadisi şerifleri getirdi. Zira bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz dünyada iken namaz kılmayanlara mezarda büyük bir yılanın musallat olacağını haber veriyor. Tabii ki bu mezarda musallat olma hem maddi musallat hem de manevi musallat olarak yorumlanıyor. Hadisi şerifte buyruluyor ki namazı özürsüz kılmayan kimseye Allahu Teala on beş sıkıntı verir. Bunlardan altısı dünyada, üçü ölüm zamanında, üçü kabirde, üçü de kabirden kalkarkendir. Dünyada olan altı azap. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Allahu Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendinde kalmaz. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez. Duaları kabul olmaz. Onu kimse sevmez. Müslümanların birbirlerine yaptıkları iyi duaların buna bir faydası olmaz. Ölürken çekeceği azaplar. Zelil, kötü, çirkin can verir. Aç olarak ölür. Çok su içse de susuzluk acısı ile ölür. Mezarda çekeceği acılar. Kabir onu sıkar, kemikleri birbirine geçer. Kabir cehennem ateşiyle doldurulur. Gece ve gündüz onu yakar. Cehennem ateşi dünya ateşine benzemez. Allahu Teala kabrine çok büyük bir yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokarlar. Bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar. Cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. Allahu Teala onu kızgın olarak karşılar.
Hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Ömründe hayır ve menfaat görmez. Ömrü çeşitli hastalıklarla, sıkıntılarla geçer. Manevi huzur olmaz. Sahip olduğu dünyalıklar onu ruhi sıkıntıdan kurtarmaz. Müddessir suresi kırk ikinci ayette Allah şöyle buyuruyor. Sizi cehenneme sürükleyen nedir? Derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Maun suresi dördüncü ve beşinci ayetlerde ise Allah şöyle buyuruyor. Kıldıkları namazın önemini kavramadan namaz kılanların vay haline! Namaz kılmak da yetmiyor. Kıldığınız namazın önemini kavramak, ne için Allah'ın huzuruna durduğunuzu iyi idrak etmek zorundasınız. Diğer bir hadisi şerifte ise namaz kılmayanın İslam'dan payı yoktur. Çok ağır bir hadis değil mi? Yani namazın önemini anlamak ve idrak etmek için yeter de artar bile. Diğer bir hadisi şerifte ise hiçbir mazeret olmaksızın ikindi namazını kılmayıp kaçıranların bütün iyi amelleri silinir. İşte namazın Müslümanlar nazarında önemi çok büyüktür. Dünyadayken namazını terk edenlerin başına gelecek olanlar ise yukarıdaki hadislerde açıklanıyor. Bunların arasında en dikkat çekeni ise Allahu Teala kabrine çok büyük bir yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokar ve bir an bırakmaz mealindeki hadistir. Rabbim hepimizi cehennem azabından muhafaza eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Namazı hakkıyla kılabilenlerden eylesin. Amin.